Muhteşem bir şey kokuyor. Ne yaptınız?
Ah, gel bak bakalım.
Bakayım. Oo, güveçte et. <laughs> Elleriniz.
İsmet.
Afiyet olsun. Efendim buradayım.
Hah, şunu bir vazoya koy.
Tamam.
Mahur'un odasında zannettim seni. Şimdi gelecektim bakmaya.
Çocuklara bakmaya gittim anne. Korkmuşlar, bana bir şey oldu sanmışlar. Onlarla ilgilendim biraz.
Ne oldu? Çıkıyor mu anaları? Ver kızım.
Avukatı aradım, bugün açmadı ama yarın da açmazsa ben gidip bir yoklayacağım. Merak etme.
Bana bak İnce.
Hı.
Bana söz verdiniz. 72 saat dediniz. Eğer 72 saati geçerse, anaları çıkmazsa bu çocukları doğru devlete teslim edeceksin. Ben değil sen.
Anne.
Haberin olsun.
Anne.
Nihayet gelebildin. Neredesin kızım sen?
Ablacığım iyi misin? Yüzün bembeyaz olmuş.
İyiyim iyiyim. Bir bakar mısın? Bir şey konuşmamız lazım.
Açız. Hadi.
5 dakikacık bir şey olmaz, bir gelir misin?
Of. Hadi yürü. Ne oldu? Hı? Hayırdır Mahur Hanım? Ne oluyor? Ne bu afralar tafralar? Mahur ne oluyor diyorum kızım. Of.
Bunları savcının uyuz kaleminden aldım. Sen nasıl yaparsın böyle bir şey? Orman yakmak kaç yıldan başlıyor haberin var mı?
Senden başka kim gördü bunu?
Bana bir açıklama yapmak zorundasın anne.
Bunu senden başka kim gördü diye sordum.
Kimse görmedi. Ben senin için suç işledim. Meslek hayatımı tehlikeye attım. Çaldım bunları yani, tamam mı? Ben olmasam bu gece tutuklanıyordum, farkındasın değil mi?
Yok edeceksin bunları. Sileceksin.
Her şeyi kaybedebiliriz anne. Sen aklını mı kaçırdın ya? İnsan iki adama kızıp orman mı yakarmış? Sen bir de ağaca toprağa değer veren insansın. Değdi mi iki adama kızıp ormanı ateşe vermek?
Mesele bir iki adam meselesi değil ki. Mesele başka. Beni yok edemeyecekler. Anladın? Benim ismimi silemeyecekler. Benim adım Bahriye Şimşek.
Onlara her şey atalarından babalarından miras kaldı. Ya bana? Ben tek başıma, kendi emeğimle, şu tırnaklarımı kanatırcasına çalışarak kazandım o paraları. Onlar o üç bıyıklı bir araya gelip birbirlerine güç verirlerdi her zaman. Ama ben tek başıma o topraklarla mücadele ettim. Onlara rağmen, onların o çorak dedikleri arazilerde ben buğday yetiştirdim, hasat kaldırdım. Ben onlara rağmen var oldum kızım. Niye anlamıyorsun bunu? Onlar çocuklarına para vererek babalık yaptığını zannedip övündüler. Ben bir başıma hem sizleri büyüttüm hem toprağımı büyüttüm. Beni hiçe sayamazlar. Öyle bir yumrukta inecek bir kadın değilim ben.
Başka toprak mı yoktu Allah sen ya?
Bak hala anlamamışsın. Kızım mesele toprak meselesi falan değil. Mesele para hiç değil. Mesele ne biliyor musun? Bunlar benim güçlü bir kadın olmamı istemiyorlar. Bunlar benim ayakta böyle dimdik, taş gibi durmamı istemiyorlar. Onların istediği ne? O mağdur ettikleri, çaresiz bıraktıkları kadınlara Bahriye güç vermesin, el vermesin, korumasın onları. Onlar kadınların sesi çıkmasın istiyor. Onlar bu dünya kendi etraflarında dönsün istiyor böyle. Yok öyle yağma. Kadınların da sesi çıkacak bundan sonra.
Anne, abla, ne oluyor? Kavga mı ediyorsunuz siz?
Yo, kavga mı ediyoruz?
Yo. Şirketle ilgili bir şeyler konuşuyoruz. Karar veremedik de.
Emin misiniz? Büyük bir dert var gibi sanki.
Yok yok, dert mert yok. Ne derdi var? Hani nerede? Açız. Ne var yemekte? Hadi kızım sen bir git bak bakalım. Masada eksik bir şey var mıymış? Biz de geliyoruz. Hadi. Sen dur. Madem bir hayır işledin, hayrının devamı gelsin o zaman. Yok edeceksin onları.
Anneciğim.
Efendim kızım.
Çocuklar da gelsin mi sofraya?
Sofraya mı? Tabii ki hayır. İsmet, sor bakalım canları ne istiyormuş.
Efendim?
Canları ne istiyorsa yap. Olur. Tatlı falan hazırla. Tamam. Ne bileyim, açlarsa doyur işte. Tamam. Ama sakın benim gözüme görünmesinler. Sakın. Ona göre. Ver bakayım şu salatayı.